Внимание! Говорит и показывает Москва. Работают все центральные каналы телевидения. Смотрите и слушайте Москву.
Hanımlar beyler, herkese yeni bir vlogtan daha tekrar merhabalar. Efendim, Rusya denilince akla, Rusya'da tehlike denilince akla, akla ilk gelen büyük bir ihtimalle mafyadır. Fakat mafya değil, yanılıyorsunuz. Gopnikler efendim. Rusya'nın her yerine yayılmış olan, hatta politikayı bile yönlendiren insanlar bunlar. Gopnikler kim mi? Videoya geçmeden önce abone olun ve yeni Rusya hakkında güncel vlogları takip etmek için beni takip edin. Buyurun, videoya geçelim. Gop, Gopnik'i, Gop'u kim bunlar? Efendim, on dokuzuncu yüzyılda Sankt Petersburg'da kurulan bir düşkünler evinin aslında kısaltılmış adı Gop. Gop kısaltması Sankt Petersburg'da Ligovskaya ve Nevinski Caddesi köşesinde açılan bir düşkünler evinin, yani Goroskoy Obşestvo Prizreniye. Buraya daha çok hırsızlık yapan küçük çocuklar getirilirmiş eskiden. Devrim sonrası ise bu ev hırsızların tabiri caizse mekanı olmuş, birleşme yeri olmuş. Orada küçük hırsızlar geliyor, oradaki büyük hırsızlar ise onlara daha iyi hırsızlık yapmayı, nasıl çalınacağını öğretmeye başlamışlar. Ve orada daha da e, kötü huylar edinmeye başlamışlar. Tabiri caizse Rus mafyasının başlangıç noktası da diyebiliriz aslında. Bu insanlar sosyal tabakanın en alt kısmından çıkıyor. Okumamış, cahil kesimden çıkıyor. Şimdi diyebilirsiniz ki ya Rusya'dan cahil adam nasıl çıkar? Pushkinler, Çaykovskiler, Gogollar, ondan sonra Turgenev'lar. Bunların olduğu yerden cahil adam nasıl çıkıyor? Efendim, süper e, eğitimli insanlar her yerde yok. Her ülkede de olacak diye böyle bir kaide yok. Malum burası da Rusya. Burada da cahil insan e, bulunuyor ve bu tarz ailelerin çocukları da hiçbir şekilde ülkeye katkı sağlamıyor. Dedim ya, serseri mayın gibi ortada geziyorlar. Genelde bu insanlar en ucuz sigarayı içerler, en ucuz vodkayı satın alırlar ve kösele ayakkabı üstüne Adidas veya benzeri, Adidas olmasa da Abibas denilen böyle dandik eşofman altı giyip üstüne deri ceket, kafalarına da deri kasket, kışın deri kasket daha doğrusu, yaz ise kumaş kasket takarlar. Genellikle çekirdek çitleyip ucuz bira içip kendi semtlerinden çıkmazlar. Bu tarz giyinişleri her ne hikmetse bin dokuz yüz seksen Moskova Olimpiyatlarından sonra başlamıştır. Adidas ve Puma ürünleri pahalı olduğu için ise benzerlerini tercih ederler genellikle. Çünkü almaya güçleri yoktur. Bu tip adamlar kendilerine gopnik denmesinden hiç de hoşlanmazlar. Kendilerine genelde realne patsanı, gerçek erkek, temiz erkek, sözünde duran erkek gibi böyle sıfatlar yakıştırırlar. Ama gopnik denmesinden hiçbir şekilde haz etmezler. Bunu da belirteyim. Genelde bu insanlar çok agresiflerdir ve her zaman ağır konuşurlar. Karşısındaki insana asla nezaket göstermezler. Saygısız ve kimseyi düşünmeyen insanlardır. Şöyle söyleyeyim sevgili arkadaşlar.
Rusça biliyorum diyorsunuzdur ve gidiyorsunuz onların yanına. Öyle bir konuşuyorlar ki acayip silkaflı küfürler biliyorlar arkadaşlar ve bildiğiniz Rusçayı unutuyorsunuz. Çünkü her kelimenin neredeyse sonunda küfür geliyor ve anlamadığınız, bilmediğiniz küfürler ve terimler işin açıkçası. Sokak ağzı diyebiliriz. Peki bu adamlar geçimlerini nasıl sağlıyor? Hadi bir de buna bakalım. Genelde çalışmazlar. Küçük çapta hırsızlık yaparlar. Geçimlerini sağlarlar bu şekilde. Bazen bu gasp ve adam öldürmeye kadar gidebilir. Tren istasyonları, otobüs durakları gibi yerlerde insanlardan bozukluk isterler. Bir kısmı ise tamamen kriminal suçlara karışıp daha yüksek kazanç peşinde koşarlar. Fakat bunu akıllıca yapacak bir düşünce yapısına sahip olmadıkları için hemen kodese girerler. Ve kodeste daha da bir iyi eğitim alırlar. Ondan sonra da diğer suç makinalarının yanında çalışabilirler. Bu şekilde de iş buluyorlar. Yani bu suç makinaları kim oluyor genelde? Mafyanın alt kısmındaki çalışan tetikçiler, haraç toplayanlar, bu tarz adamlar. Tabiri caizse hapishane bunlar için okul niteliğinde. Şunu da söyleyeyim. Şimdi arkamda gördüğünüz metruk bir bina var. Ben bugün bu çekimi metruk binanın önünde yapıyorum. Benim evime biraz uzak. Buraya geldim. Özellikle buraya geldim. Neden geldiğimi de videonun ilerisinde anlatacağım. Genelde bu tarz insanların dinledikleri müzikler ise Rus şansonu. Şanson sözü Fransızcadan gelme. Ee, bizdeki Ümit Besen, o efendime söyleyeyim Ferdi Özbeğen tarzı şarkıları dinlerler ve kendilerinden geçerler tabiri caizse. Bu arada şunu da söylemem gerekiyor ki bizimkiler gibi kollarını kesip kendilerine zarar vermezler. Ama ölümüne içerler. Vodka içerler, bira içerler, ispirto içerler, hiç önemi yok. Devamlı içerler. Genelde bu adamlar acımasız tiplerdir. Arkadan vururlar, çok rahat yalan söylerler, akraba veyahut da aile bilmezler. Alkol, uyuşturucu vesaire bunlar için rahatlıkla e, insanı üzerler. Belki YouTube'da videolara denk gelmişsinizdir bazı Rusların kavgalarına. Alkollü olan Rusların, alkolsüz olan Rusların. Şunu anlatmam gerekiyor ki burada bazı gopnikler normal Rus vatandaşlarını tacizde bulunuyorlar. Bu nasıl oluyor? Para istiyorlar. Vermeyince e, kötü söz söylüyorlar. Eğer o Rus vatandaşı da fiziki olarak ondan güçlüyse, hatta onlardan gopniklerden iki üç kişi olsa bile o Rus vatandaşları Allah yarattı demeden, hiç acımadan dövüyor. Ve ondan sonra biz yabancılar da diyoruz ki ya bu Ruslar çok Allahsız, niye bu kadar kötü adam dövüyorlar? Efendim adamı dövmeseler ya onu bıçaklayacaklar ee, ya da pis elleriyle, çünkü burada Belki gelen arkadaşlar görmüştür. Genelde dışarıda yatarlar, orada burada gezerler. Leş gibi olurlar. İnsanları o pis ellerle ellemeleri o insanlar için işin açıkçası bir zul. O yüzden de bu şekilde dayak yerler. Şimdi şaşıracaksınız belki ama bu Gopnik dediğimiz kesim ülkenin politikasına da yön veriyor. Liderliğini Vladimir Jirinovski'nin yaptığı aşırı milliyetçi sağcı parti L D P R bu oyları kendi partisinde konsolide ettiğini ve bu insanları temsil ettiğini beyan ediyor. Şöyle özetlersek, alt kültürün siyasete çok derin bir etkisi var. Sosyal yaşamı derinden ve eksi yönde etkilediği gibi Rusya'da bu durumdan müzdarip. Aslında Rusya'da alkolik denilen kesimin oluşturduğu topluluk tamamıyla sosyal ve kültürel yönden kendini geliştirememiş olan ve belli bir yaştan sonra da bu yönde adım atmaya hiç niyetli olmayan insanlardan öte değil. Şimdi gelelim arkamdaki metruk binanın nedenine. Niye buradayım? Niye burada çekiyorum? Şimdi bana her zaman e, sorulan bir soru var. Cem Kıran, Rusya tehlikeli midir? E, mafya, mafya kastediliyor bu soru içinde. Şöyle söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Büyük şehirler tehlikeli değildir. Genellikle zaten Türk vatandaşları büyük şehirlere gelirler. Yani küçük taşra kasabalarına pek fazla gitmezler. Orada çalışmazlar. Sadece inşaat işçilerimiz doğu tarafında, Sibirya tarafında falan çalışırlar. Ama genelde ticaretle uğraşan insanlarımız büyük şehirlere, Petersburg'a gelir, Moskova'ya gelir. Efendim, Gopnikler genelde bu tarz yerlerde yaşarlar. Bu tarz yerlerde içerler, bu tarz yerlerde arkadaşlarıyla sohbet ederler ve toplanırlar. Siz de bu tarz yerlerden geçerseniz, özellikle yabancıysanız ki çünkü genelde yabancı düşmanıdır bu gopnikler, yabancıları pek fazla sevmezler, haz etmezler. O yüzden de başınız belaya girebilir. Bu tarz yerlerden uzak durmanızı tavsiye ederim. Büyük şehirlerde genelde bu gopnikleri göremezsiniz. Çünkü büyük şehirlerde barınamazlar. Polisler de buna izin vermez. Aynı zamanda paraları yoktur. Çünkü büyük şehir sonuçta adımınızı attığınızda her yer paradır. Yani para kazanmıyorsanız e, gezemezsiniz kolay kolay. Metro bile e, neredeyse elli ruble. Adam ona o parayı vereceğine gider bir vodka alır veyahut da bira alır. O yüzden de sıkıntınız olmaz. Küçük şehirlerde taşra kasabalarına giderseniz bu insanlardan, bu dediğim insanlardan, fotoğraflarda gördüğünüz tarzdaki insanlarla pek fazla muhabbet etmemenizi işin açıkçası tavsiye ediyorum. Size karşı çok canı gönülden yaklaşabilirler. İşte bratan, e, daragoy falan diyebilirler. İşte güzel sözlerle. Ama bunun altında büyük bir ihtimalle e, para tuzağı yatıyordur. Para isteyeceklerdir sizden. Bir kere verirseniz ve her gün geçtiğiniz yol ise o, bir kere verirseniz her gün isteyecektir muhtemelen. O yüzden hiç vermeyin. Çok fazla da terslemeyin. Gururunu, onurunu kırmayın. Çünkü gücenirlerse bu sefer başınıza musallat olabilirler. Demin de dediğim gibi kendileri yabancı düşmanıdır. O yüzden de bu tarz adamların bulunduğu ortamlarda pek fazla bulunmasanız iyi olur. E, bu tarz insanları da toplu bir şekilde görürseniz oradan uzaklaşın, yanlarından geçmemeye çalışın. Ne olur ne olmaz. Benden size bir tavsiye.
Efendim bitti mi? Bitmedi. Bir de bu Gopniklerin Gopnitsası var. Yani kadın versiyonu, dişisi. Şimdi gelirsiniz buraya, bilme, bilmeyebilirsiniz, normaldir. Ee, insanların sosyal statülerini belli eden bazı elementler vardır. Bunları da zaman içerisinde öğrenirsiniz. Ama şeytan kulağına kurşun e, olur ya, aşık olursunuz. Gönül bu, kime konacağı belli olmaz. Ee, size tavsiyem dikkatli bir gözle bakın insanlara. Dikkatli bir gözle bakın ki yanlış bir harekette bulunmayın diyorum ben size. Buradan da size bir tavsiyem olsun. Efendim video bitti mi? Bitmedi. Daha devam ediyoruz. Şimdi burada bir dans stili var. Biliyorsunuz bizde on sene evvel bir Apache dans stili çıktı böyle. Böyle böyle falan yapıyorlar. Böyle böyle kavanoz mavanoz çeviriyorlar. Komik bir dans, insanlar gülüyor, eğleniyor. Burada da o şekil bir dans var. Gopniklere özel. Gopniklerin kendi müziği var. Onlar eğlenerek dans ediyorlar. Özellikle içtiklerinde inanamayacağınız görüntüler çıkıyor meydana. Birazdan e, yayına girecek. Yayına girecek dediğim bu benim konuşmamdan sonra gelecek olan videonun içinde Dimitri Medvedev de var. Çok güzel dans ediyor. Aynı Gopnikler gibi. Efendim Rusya'ya geldiniz. Bu şekilde dans eden insanlar gördüğünüzü varsayalım. Bilin ki bu adam ya Gopnik'tir ya da içinde bir Gopniklik vardır. Neyse bu haftada videonun sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı ve her hafta kanalımı ziyaret edip yeni video yüklemiş miyim, yüklememiş miyim bakabilirsiniz. Güncel Rusya vlogları için kanalımı takip edebilirsiniz. Sevgiler, saygılar diliyorum. Paka paka.
One, two, three, come on now. Come on now. Uh, uh.
Да это кто там на танцполе зажигает круче всех?
Да это наш Колян с подругами!
Король колбасных дискотек! Колян танцует даже ночью!
Он может танцевать и днем!
И все девчонки во дворе болтают лишь о нем. Да эй, посмотри, Колян на улицу выходит.
Да, такой худой, прямой, высокий, молодой.
Колян с ума всех женщин сводит. Он гладко выбрит, галстук модный и штаны из кожи.
Гляньте на него, ведь он кумир молодежи! Колян танцует лучше всех. Коляна ждет большой успех. Ему реклама не нужна. Коляна знает вся страна. Колян танцует лучше всех. Коляна ждет большой успех. Он самый бодрый человек. Король колбасных дискотек.
One, two, three, come on now. Uh, uh.
Эй, всем, кто скачет на танцполе, разойдись, Колян идет!
Он положительно настроен, лимонад сосет.
Подходит наш Колян к диджею, новомодный диск сует.
И всем собравшимся вокруг
уроки танца дает. Ногу вправо, руку влево, шевелите быстро телом.
Руки шире, ноги шире, лягте на пол три-четыре.
Да, с Колей нам тягаться сложно, знают даже дети в школе.
Это просто невозможно.
Это вам не просто Коля.
Он настоящий Колян.
Колян танцует лучше всех. Коляна ждет большой успех. Ему реклама не нужна. Коляна знает вся страна. Колян танцует лучше всех. Коляна ждет большой успех. Он самый бодрый человек.
Король колбасных дискотек.
One, two, three, come on now.
Знает Коляна даже милиция.
Знает весь Питер и знает столица.
Знает Германия, знает Урал.
Где только Коля наш не побывал. Колян на танцполе номер один.
Знает об этом простой гражданин.
И молодежь это знает тоже.
Вот он какой!
Кумир молодежи! Колян танцует лучше всех.
Давай, танцуй, Колян!
Коляна ждет большой успех. Давай, давай, Колян! Ему реклама не нужна.
Давай, давай, танцуй, Колян!
Коляна знает вся страна. Давай, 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 Колян! Колян танцует лучше всех. Давай, танцуй, Колян! Коляна ждет большой успех.
Танцуй, танцуй, Колян!
Он самый бодрый человек. Давай, давай, танцуй, Колян! Король колбасных дискотек.
Давай, давай, Колян, come on!
One, two, three, come on now.
Коляна ждет большой успех.
Король колбасных дискотек.
Коляна ждет большой успех.
Come on now.
Король колбасных дискотек.